Edirne Doktor Sadık Ahmet Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi aşçılık bölümü öğrencileri Gazze'deki vatandaşlara yardım için kermes düzenledi. Okul Müdürü İlhan Dinç, Gazze halkının yaşadığı drama farkındalık oluşturmak amacıyla kermes düzenlediklerini belirterek, kermesten elde edilen gelirin Gazze'deki vatandaşlara bağışlanacağını ifade etti.
Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, aynı zamanda Diyanet Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen ÇEDES projesinin bir ayağında da mazlum Gazze halkına yaşadığı dramı göz önüne sermek, bir an da olsa bir farkındalık oluşturmak için buradayız. Yaklaşık 2 yıldan beri İsrail, terörist İsrail hükümetinin çocuk, yaşlı, kadın demeden yapılan zulmü yıllardan beri görüyoruz. Bir farkındalık oluşsun. Çocuklarımız bu anlamlı günde de bu olayı gündeme getirsinler diye bir kermes düzenledik. Bu kermese de okulumuzun öğrencilerin, velilerinin evde yapmış oldukları, çocuklarımızın okulda öğrendikleri yiyecek içecek alanı öğrencilerimizin evde yaptıkları ürünleri okulumuzda öğrencilerimize sunma imkanımız oldu.
Amacımız İsrail'in Gazze'de yapmış olduğu bu saldırıları sonucu oluşan kötü olayları, yaraları sarmak amacıyla bir nebze de olsa okulumuz öğrencileri, öğrenci arkadaşlarım tarafından hazırlanan yiyecekleri bir miktar para karşılığında satarak açılan hesaba aktarıp ondan sonrasında Gazze'ye destek amaçlı göndermeyi hedefledik.